Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda Akrep Burcu 31 Mart, 6 Nisan haftalık burç yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Akrep Burcu 31 Mart, 6 Nisan haftalık burç yorumları. Bu hafta Akrep burçları için hem duygusal hem de maddi anlamda önemli gelişmelerin yaşanabileceği bir süreç olacak. İçsel olarak bazı gelgitler yaşasanız da, bilinçli ve kontrollü hareket ettiğiniz sürece, bu süreci en verimli şekilde değerlendirebilirsiniz. Özellikle iletişim konularında dikkatli olmanız gereken bir hafta olacak. Sezgilerinizin güçleneceği bu dönemde, bazı şeyleri önceden hissedebilir ve buna göre hareket edebilirsiniz. Ancak, aceleci kararlar almamaya özen göstermelisiniz. Aşk ve ilişkiler. Bu hafta Akrep burçları için aşk hayatında önemli gelişmeler yaşanabilir. Mevcut ilişkinizde derinleşme ve bağları güçlendirme isteği artarken, geçmişle ilgili konuların yeniden gündeme gelmesi mümkün. Özellikle eski sorunların tekrar konuşulması, ilişkinizde ufak tefek gerginlikler yaratabilir. Ancak, bu durumu bir kriz olarak görmek yerine, ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtmak için bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Partnerinizle açık ve net bir şekilde konuşarak hislerinizi ifade etmek, yanlış anlamaların önüne geçecektir. Eğer ilişkinizde bazı güvensizlikler veya kırgınlıklar varsa, bu hafta bunları göz ardı etmek yerine çözmeye odaklanmalısınız. Duygusal olarak yoğun bir hafta olacağından, fevri çıkışlar yapmak ya da aceleyle karar almak yerine, olayları sakin bir şekilde değerlendirmek çok daha sağlıklı olacaktır. Sevdiğiniz kişiyle romantik anlar yaşayabilir. İlişkinizi yeniden canlandıracak sürprizler yapabilirsiniz. Özellikle hafta sonuna doğru, aranızdaki bağın güçlendiğini hissedeceğiniz özel anlar yaşayabilirsiniz. Bekar Akrep burçları için. Eğer kalbiniz boşsa, bu hafta geçmişten gelen bir kişiyle karşılaşma ihtimaliniz yüksek görünüyor. Eski bir aşk yeniden gündeme gelebilir veya geçmişte yarım kalmış bir duygusal hikaye tekrar canlanabilir. Ancak, geçmiş ilişkilerden ders çıkarmak ve aynı hataları tekrarlamamak önem taşıyor. Eğer geçmişte yaşanan kırgınlıklar hala taze ise, o kişiyi tekrar hayatınıza almak konusunda dikkatli olmalısınız. Yeni bir ilişkiye başlamak isteyen akrep burçları için oldukça hareketli bir dönem olabilir. Sosyal çevrenizden veya ortak arkadaş gruplarınızdan biriyle duygusal yakınlaşma yaşayabilirsiniz. Ancak, hemen büyük kararlar almak yerine karşınızdaki kişiyi daha yakından tanımak için acele etmemeniz gerekiyor. Bu dönemde sezgileriniz oldukça güçlü olacak. Ancak sadece hislerinizle değil, mantığınızla da hareket etmek sizin için daha sağlıklı olacaktır.
Bu hafta, ilişkilerde dengeyi sağlamak, iletişime önem vermek ve duygusal tepkiler yerine sağduyulu kararlar almak büyük önem taşıyor. Akrep burçları için aşk dolu, ancak dikkatli olunması gereken bir hafta olacak. Kariyer ve iş hayatı. İş hayatınızda bu hafta bazı yoğunluklar ve sorumluluk artışı söz konusu olabilir. Üzerinize düşen görevleri eksiksiz bir şekilde yerine getirmek için planlı ve disiplinli olmanız gerekecek. Çalışma ortamınızda bazı gerginlikler yaşanabilir. Ancak bu durum sizi olumsuz etkilememeli. Diplomatik bir tavır sergileyerek iş yerindeki huzurunuzu koruyabilirsiniz. Özellikle hafta ortasında beklenmedik bir gelişme kariyerinizle ilgili yeni fırsatlar doğurabilir. İş değişikliği yapmak ya da yeni bir projeye başlamak istiyorsanız, bu hafta bazı önemli adımlar atabilirsiniz. Ancak, acele karar vermek yerine detayları iyi analiz etmeli ve gelecekte size ne gibi getirileri olacağını düşünmelisiniz. Eğer iş arayışındaysanız, yeni bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir. Finansal durum. Bu hafta akrep burçları için maddi konularda dikkatli ve planlı hareket etmenin önemli olduğu bir süreç başlıyor. Beklenmedik harcamalar veya ani gelişen maddi sorumluluklar nedeniyle bütçenizde bazı değişiklikler yapmanız gerekebilir. Özellikle hafta başında harcamalarınızı gözden geçirerek gereksiz masraflardan kaçınmanızda fayda var. Ani alışverişlerden veya lüks harcamalardan uzak durmanız, finansal dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Hafta ortasında, gelir kaynaklarınızı değerlendirme ve bütçenizi dengeleme konusunda yeni fırsatlar gündeme gelebilir. Eğer ek gelir elde etmek için planlarınız varsa, bu dönemde bazı adımlar atabilirsiniz. Ancak, kazançlarınızı artırmak adına riskli yatırımlara yönelmeden önce detaylı bir araştırma yapmalısınız. Özellikle hızlı kazanç vaat eden fırsatlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Herhangi bir finansal karar almadan önce, uzman görüşü almak veya güvendiğiniz kişilerden fikir almak size uzun vadede kazanç sağlayacaktır. Borç, kredi veya ödemelerle ilgili konular da bu hafta gündeme gelebilir. Eğer geçmişten gelen borçlarınız varsa, bunları yapılandırmak ya da ödeme planınızı yeniden gözden geçirmek için uygun bir dönem olabilir. Kredi başvurusu yapmayı düşünüyorsanız, faiz oranlarını iyice araştırmalı ve gelecekte bütçenizi zorlamayacak adımlar atmalısınız. Ayrıca, bu hafta iş veya yatırım konularında karşınıza çıkacak teklifleri iyi analiz etmelisiniz. İş hayatında finansal kazançlarınızı artırabilecek bazı fırsatlar doğabilir. Ancak bu fırsatları değerlendirmeden önce detaylı bir analiz yapmak önem taşıyor. Harcamalarınızı dengeleyerek ve uzun vadeli düşünerek hareket ettiğiniz takdirde, finansal açıdan daha güvenli bir hafta geçirebilirsiniz. Sağlık ve ruh hali. Bu hafta sağlığınıza biraz daha fazla özen göstermeniz gerekebilir. Stres ve yoğunluk nedeniyle hem fiziksel hem de zihinsel olarak yorgun hissedebilirsiniz. Özellikle uyku düzeninize dikkat etmeli ve vücudunuzu dinlendirecek aktivitelere yönelmelisiniz. Duygusal olarak bazı gelgitler yaşamanız mümkün. Özellikle geçmişle ilgili bazı konular sizi zihinsel olarak yorabilir. Ancak bu süreci kendinizi keşfetme ve ruhsal olarak güçlenme fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Meditasyon, yürüyüş ya da sevdiklerinizle vakit geçirmek sizi daha iyi hissettirebilir. Sonuç olarak 31 Mart, 6 Nisan haftası, Akrep burçları için kendini geliştirme, finansal konularda temkinli hareket etme ve ilişkilerde dengeyi sağlama dönemi olacak. Aşk hayatınızda geçmişle ilgili konular gündeme gelebilir. Ancak duygusal dengeyi koruyarak ilişkinizi daha sağlam bir zemine oturtabilirsiniz. İş hayatında yeni fırsatlar doğabilir. Ancak acele kararlar almadan stratejik hareket etmelisiniz. Finansal olarak dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Sağlık açısından ise stres yönetimine önem vermeli ve kendinizi mental olarak rahatlatacak aktivitelere yönelmelisiniz. Bu haftayı bilinçli ve dengeli bir şekilde yönetirseniz, hem kariyer hem de özel hayatınızda önemli kazanımlar elde edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.